Duygu Hanım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben düşündüm de
Ne düşündün?
hani biz dükkanları kapattık ya.
Evet.
Yani diyorum ki hala da kapatmayan dükkanlar var.
Yani?
Yanisi şu ki ben diyorum o kapatmayan dükkanlardan birinde. Mesela bir kafede otursak mı? Yani birlikte.
Niye öyle bir şey yapıyoruz şimdi?
İşte muhabbet, hoş sohbet falan.
Hı. Olur.
Hey tamam madem öyle diyorsunuz bir dahakine inşallah. Vallahi mı?
Vallahi.
E o zaman buyurun.
Pilot! Sonunda buldum seni. Oh. <laughs> Neredesin sen? Hepten boşladın bizi be. Kaç ay oldu gelmeyeli. Burada dükkan açtı dediler. Ziyaretine geleyim dedim. Bak kıymetimi bil. Ben öyle her müşterinin ayağına gitmem. Ama senin yerin ayrı. Seninle ne uçuşlar yaptık be pilot.
<clears throat> Yani uçuşlar deyince yanlış anlaşılmasın hani. Hanımefendi, hostes de.
<laughs> Öyle de derler.
Yani <laughs> birlikte yurt dışına falan uçuyorduk. Yani iş seyahati için.
Ama ne uçardık. <laughs> Bu kim? Hiç bizim sektörden gibi durmuyor.
Ha Duygu Hanım. Eczacı, değil mi?
Ha, senin şu işler. Var mı kaliteli bir şeyler?
Ne gibi mesela?
Şey gibi. <clears throat> Ağrı kesici. Asuman Hanım'ın migreni var da.
Şimdi böyle mi diyorlar?
Hı hı.
Maşallah Asuman Hanım'ın nesi var nesi yok biliyorsunuz.
Ay bilmez mi ayol? O benim içimi dışımı bilir.
Asuman hanımefendi. Bizim Duygu Hanım'la böyle ufak bir işimiz var da biz sizle sonra mı görüşsek?
Hanımefendi mi? Ya değişmişsin diyorlar da inanmıyordum. Ne bu ağızlar şimdi?
Haydi iyi akşamlar.
Ama kafe?
Artık Asuman Hanım'la birlikte gidersiniz kafeye. Ne de olsa ikiniz de meraklısınız gökyüzüne.
Ulan 40 yılda bir. Kızım nereden çıktın sen ya?
E özledik be pilotum. Niye hiç gelmiyorsun yanımıza?
Bıraktık o işleri.
Ha anladım. Sen aşık olmuşsun bu kıza. Onun için böyle miden öküz oturmuş gibi kıvranıyorsun. Ne yaptın be sen pilot? Yaktın kendini. Sen hiç aşık olacak adam mıydın be?
E olduk bir kere. Bak şimdi. Seninle güzel bir anlaşma yapalım. Sen bir daha buralara gelme. Kız da yanlış anladı zaten.
Tamam ama sen de bizi bir daha boşlama.
Eyvallah. Hadi ben kaçtım. Duygu! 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 Duygu!
Hanım, hanım diyeceksin.
Hanım, Duygu Hanım.
Sen benden ne istiyorsun?
Ben sadece yani durumu izah etmek için hani...
Bana hiçbir şey izah etmek zorunda değilsin.
Ama şimdi ben anlatmazsam, izah etmezsem kendimi kötü hissedeceğim. O yüzden ben bunu anlatmak zorundayım.
Ya kötü hisset.
Anlamadım.
İyi akşamlar.
Duygu, bak. Duygu.
Pilot Bey, iyi akşamlar. Bir şey mi aramıştınız?
İyi akşamlar. Ben depoya gidecektim de.
Sizin deponun yolu buradan mı geçiyor?
Ben galiba yolları şaşırmışım.
Allah şaşırtmasın.
Amin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hürmetler, saygılar.
Ay İlhancığım, görüyor musun şu Ali Hoca'nın yaptığını? Vallahi anasının gözü çıktı ha. Kaşla göz arasında gitmiş evlenmiş kız da. <laughs>
Duygu Hanım, gerçekten yanlış anladınız.
Hakikaten ne ara evlendiler bunlar? Ben hiçbir şey anlamadım bu işte.
İyi geceler Pilot Bey.
Nesini anlamadın İlhancığım? Ha, Ali Hoca bilmiyor da sen mi biliyorsun? Hem böyle hayırlı işlerde acele etmek lazım derler. Değil mi?
Merak. Ben şimdi bunu mu kastettim?
Canım neyi kastettiysen ettin.
O kadını...
Siz ben bu işlerden anlamıyorum zannediyorsunuz ama gayet de iyi biliyorum. Ali Hoca dini bütün bir adam. Kızı da sevmiş, gitmiş evlenmiş. Neyi bekleyecek ki, değil mi? He, üzüm yer misin?
İyi.
Tamam Pilot Bey. Yarın görüşürüz.
Üzüm vereyim mi kızım?
Yok anne, ben yemeyeceğim.
Kayısı ye.
Yemeyeceğim. Yatıyorum ben. İyi geceler.
Hallendi yine.
Duygu Hanım, ben... Yok ya, bu olmaz. Çok teşekkür ederim. Olmadı. Görüşürüz. Hemen sabah olur inşallah.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.